Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Can Yaman'dan kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman İtalya'da bolca resimler çektirdi. Karelerle bizleri sevindirmeye devam ediyor. Can Yaman İtalya olduğu sürece İtalyalılar biliyorsunuz Can Yaman'ı çok seviyor ve Can Yaman'la çok güzel, birbirinden güzel karelerle e, resimler çektirdi ve her defasında da Can Yaman'ın gömleği olay oldu. Can Yaman çok güzel gömlek yakışıyor ve çok güzel gömlekleriyle e, tarz gömlekler, birbirinden güzel gömleklerle bizleri sevindirmeye devam ediyor. E, ve sizler de eğer Can Yaman'ı beğeniyorsanız benim kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, on üçüncü bölüm yayınlandı. Bay Yanlış dizisinin on dördüncü bölümden final yapacağı konuşuldu. Ee, ve e, bakalım sezon finalini, yani e, finali nasıl açıklayacaklar? Ee, hep birlikte bekliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.